<laughs> Dilim dönmüyor kelimelere, yine de deniyorum onu homie, hadi benimle gelin de nasıl yapalım bunu ben bilemem de günümüz gecemiz geçer her zaman biz kovalarız eceli, bu heceleri seçerim adamım yapıp beceri, o rapçilerin sana ben de gittim hep peşine, buldun sana beni derim bırak onu kalsın senin elinde homie lan benim flow içine, birleştirir seni senin içine, bakıp görürüm derim lan bu amına kodumun piçi de neyi iyi biliyor ki bize göre gelip konuşuyor hala havadan sudan o kadar boş yapan aptal adamlar tanıdığım motherfucker'lar haftalarca aklımdan çıkmadılar, yaratırlar boktan öfkeler hala konuşup hakkımda bırak. Aynı yerde kalsın insanlık senden uzak. Rak her taraf tuzak raks eriyoruz biz zaten keke bizi bırak. Brr, o kadar hece o kadar kelime yine gelecek benimle ve geçecek günü gelince bulacak seni, içecek bir şey yok elinde nasılsın yumurcak seni boka. Batıyordu bebe oka geliyordu eline lan ice çaktı moka şoka giriyordu kimileri toka atar sokak ona buna yeah bırak onu bırak yeah bırak onu bırak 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 onu bırak. Kurallarsa bizim elimizde hisse bizi kanka gelip bunu izle. Nispet yapacak birileri atacak respect şimşek üstünde rap biri çek çek izle la beni çek çek hiç nasıl gelecek sana moruk bizim iş nasıl yapıyordu birileri sorup bunu bir de bana diyor kekeciğim bizim iş asıl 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 bizimki. Sizinki akıl kasının zayıflamasıdır aslında lan güçlenmesi bizimki. Hala anlamadın aslında kankacım sonuncu bile olsaydım olurdum ben sondan birinci. O yüzden her şekilde birinciyim. Senin için iyi olan hangisi peki lan dirilmiş bir zombi gibiyim. Gördüğünü beni korkarsın kaçar için boktansın zaten kankam çok vardı senin gibi rapçi biz de toplardık hepsini derdik bu ne kadar boktan bir ortammış yeah. Gömerdim lan hepsini gömüp gömüp çıkartırdım sonra derim bana sövün sövün. Size vereyim ben ömür ömür hatta hepiniz bir flow yapın sonra ben yapayım sadece bir bar bir bar bir bar. Hepinizin mezarına kömür gibi yakacak yakacak yakacak. Cowboy bir bar bir bar bir bar bir dakika imdat imdat. Ya bebeler çukurun dibindeler onlara ip at ip at zayıf aldın bu imtihandan intihar et. Yeah, bu iyiydi. Bu şey oldu. Burada bir ısındık. Bu ısınma kısmı var. Ya. Bu bir.